Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bu turşular fırında yapılıyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu turşuları fırında hazırlıyoruz. Hemen tarifini anlatıyor. İyi seyirler diliyorum. Bol suda güzelce tek tek yıkamış olduğum sebzelerimi doğrayarak tarifimi hazırlamaya devam ediyorum. Elimde yaklaşık 1-1,5 kilogram kadar ankon domates ya da Bursa domatesi diye bilinen domates var. Küp küp doğrayarak domatesleri hazırlıyorum. Kışın kavanozunuzu açıp salata niyetine tüketebileceğiniz çok lezzetli bir turşu. Ayrıntıları kaçırmamak için videonun sonuna kadar izlemeyi ve Mucit Anne kanalına abone olmayı lütfen unutmayınız. Doğramış olduğum domatesleri genişçe bir kabın içerisine aktarıyorum. Salatalıkları doğrayarak devam edeceğim. Kornişon salatalık kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz normal bir salatalık da kullanabilirsiniz. Lezzetli, berrak, bozulmayan bir turşu yemek istiyorsanız kullanacağınız sebzeler gerçekten çok önemli. Bol suda güzelce tertemiz yıkamış olmanız gerekiyor. Özellikle salatalıklar tırtıklı bir yapıya sahip olduğu için tek tek yıkamanızı tavsiye ederim. Şu şekilde küp küp doğruyorum. Elinizle doğrayabilirsiniz ya da bir tahta üzerine doğrayabilirsiniz. Domateslerin yanına aktarıyorum. Yarım kilo kıl sivri biber kullanacağım. Tatlı bir biber kullanmayı tercih ettim. Acı seviyorsanız acı biber de çok yakışır. Biberlerin uç kısımlarını keserek çatala gelecek şekilde doğrayarak devam edeceğim. Sizlerle ilk defa bu video ile karşılaşıyorsak hepimizin evinde olan malzemelerle pratik fikirler, tarifler vermeye çalışıyorum. Diğer tariflerime de göz atmanızı tavsiye ederim. 3 tane havuç kullanacağım. Havuçları da soyduktan sonra yine küp küp doğruyorum. Kullandığım tüm malzemeyi videomun altında açıklamalar kısmında da ekleyeceğim.
Bir tane doğranmış kuru soğan ekliyorum. Soğan zorunlu değil, kullanmayabilirsiniz ama çok yakışıyor, tavsiye ederim. Küçük bir demet nane ve küçük bir demet de irice doğramış olduğum maydanoz ilavesini yapıyorum. Ve lezzetli bir turşunun olmazsa olmazı sarımsak ilavesini yapacağım. 9 diş sarımsak kullandım. Şimdi sirkenin suyunu hazırlayalım. 1,5 su bardağı elma sirkesi kullanacağım. Ben ev yapımı bir elma sirkesi kullandım. Eğer sirkeniz çok keskin bir sirke ise 1 su bardağı kullanmanız yeterli olacaktır. Elma sirkesi ya da üzüm sirkesi evinizde hangisi varsa onu tercih edebilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 2 yemek kaşığı kaya tuzu kullanacağım. 1 tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Ve 1 çay kaşığı da limon tuzu kullanıyorum. Tüm malzemeyi karıştıracağım. Tuzu bu şekilde kolay bir şekilde eritmiş oluyorum. Hazırladığım turşu suyunu sebzenin üzerine gezdiriyorum. Şöyle güzel bir şekilde harmanlıyorum. Görüntüsü çok güzel oluyor ve çok lezzetli oluyor. Kavanoz kavanoz yapacağınız, bir kere deneyince asla vazgeçemeyeceğiniz turşu tarifleri arasında yerini alacaktır. Karıştırma işlemini tamamladıktan sonra böyle biraz beklesin. Biz bu arada kabakları kaynatalım. Üzerine su ilavesini yaptıktan sonra kabakları 10 dakika kaynatıyorum. Kabaklar kaynamaya devam ederken ben de şöyle kavanozlamaya başlayacağım. Cam kavanoz kullanıyoruz mutlaka. Küçük kavanozlar kullanmayı tercih ettim. Küçük, orta boy ya da 1 litrelik kavanozlar kullanabilirsiniz. Kişi sayısına göre açıp hemen tüketmeniz için küçük kavanozlar daha iyi oluyor. Kavanozları doldurduktan sonra bakın şu şekilde hem domatesin suyu hem de elma sirkesi kaldı. Şimdi her birinin üzerine şöyle birer ikişer kepçe olacak şekilde kavanozların üzerini dolduruyorum. Bakın bu şekilde sulanmaya devam ediyor. Kaynatmış olduğum kapaklarla birlikte kavanozları kapatıyorum. Salata niyetine kullanabileceğiniz inanın çok lezzetli bir turşu. Hazırladıktan sonra şu anda bile hemen böyle tüketebilirsiniz. Yaz sebzeleriyle hazırladığımız için çok lezzetli oluyor ve hemen elimizin altında hazır oluyor. Özellikle çalışan kadın arkadaşlarımın kurtarıcısı olacak bir tarif.
Fırın tepsisinin üzerine şöyle havlu kağıt serdim. Kavanozlar birbirine değmeyecek şekilde sıraladım. Kavanozları bir parmak geçecek şekilde su ilavesini yapıyorum. Bu arada fırınımı 200 derecede hazırladım. Şu anda fırınım sıcak. Sıcak fırına bu şekilde kavanozları gönderiyorum. Kavanoz kapakları şu şekilde yukarıya doğru bombeleştiği zaman artık yeterlidir. Bu süre yaklaşık 10 dakika. 10 dakikadan sonra fırını kapatıyoruz. 10 dakikada fırının içerisinde bekletiyoruz. Tamamen soğuduktan sonra şu şekilde göstereyim. Bakın tamamen vakumlandı. İnanın bu çok önemli. Fırında bu yüzden yapıyoruz. Hemen kapatırsanız çok çabuk bozulmaya başlıyor turşunuz ya da buzdolabında saklamak zorunda kalıyorsunuz. Bu şekilde karanlık bir ortamda, serin karanlık bir ortamda saklayabilirsiniz. Ben şöyle hemen kavanozun bir tanesini sizlere açıp göstermek istiyorum. İnanın böyle mis gibi bir kokusu var. Şöyle hemen kokluyorum. Yemek için sabırsızlanacaksınız. Sonucu da şöyle sizlerle paylaşayım. Bakın suyu da oldukça yeterli. Böyle hemen kavanozunuzu döküp kaşık kaşık yiyeceğiniz salata turşunuz hazırlanmış olur. Eğer denerseniz soru, görüş ve önerilerinizi lütfen bana bildirin. Pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.